This ain't what you want. This ain't what you want now. This ain't what you want. Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a Scotch bonnet. Don't try study me.
Herkese Shitcars'tan merhaba arkadaşlar. Bugün Varşova Gece Yarışları'nın 3. partını çekiyoruz. Yanımızda yeni aldığımız BMW 2 serisi var, Grand Coupe. Hüseyin abiye hayırlı olsun bu arada. Çok güzel bir araç. Bunun da yakında videosu geliyor YouTube kanalımızda. Şimdi isterseniz hem bizim kendi araçların, bugün geldiğimiz araçları hem ailemizi tanıtalım size. Hem de diğer yeni gelen araçları, şu anda toplantı devam ediyor. Yeni başladık çünkü. Hem de yeni gelen araçların videolarını size çekeceğim. İnşallah zevk alırsınız. Sizleri bekliyoruz izlemenizi. Erencan Bey.
Ege Bey.
Herkese merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Taşkın Bey de burada.
İyi akşamlar.
Erencan da burada. Biçen Rentakar'ın sahibi Sabri Bey de burada.
Merhabalar.
Evet, AMG GT ile geldi bugün.
Efe'nin BMW 1 kasası burada. Efe burada. Vlog çekiyor Shitcars'da. Ve AMG GT. Ben de bir story atayım bari kameralara.
<laughs> Abi. Abi senin şu ışıkları aç da.
Sabri!
Mustang'in.
Patlat!
Arkadaşlar burada da bizim Mustang var. Şöyle. Evet. Şurada da bir G klasımız var. Çok hoş. AMG. Polisler de burada. Araçlar gelmeye devam ediyor. AMG G63 arkadaşlar. Bizim aletler orada. Burada da bu yarışı düzenleyen arkadaşların şeyi var. Satış yapıyorlar burada, sticker. Also burada da satış yapıyorlar arkadaşlar. Burada da yine Stinger var.
Bugün köprü altında buluştuk. Bazen alışveriş merkezlerinin önünde buluşuyoruz ama bugün bu da food truck meşhur arkadaşlar, her yarışa geliyor. Burada bir QR kod var, bakın çocuklar çekiyor. O Telegram grubuna üye olun. Ve özel buluşmaları Telegram grubundan özel bir şekilde bize yönlendiriyorlar. Burada da güzel bir GTI var. Evet, bizimkilerin yanına geçelim. Bizim AMG de orada.
Dzień dobry kurwa. <laughs> Jak tam traktam?
Hipopotam.
O şey. Kıta tabii bu tam Efe ya.
Kıtotam, hipopotam.
Vallahi çok fazla göstermeyin. Bak nazar diyecek. Bura şey oldu zaten.
Evet, bir kaza oldu.
Polisler zaten şeyde söyle, polisler taşkında durdurdu değil mi?
Yaptırmaya başladı.
Bir şey ne?
Beni durdurdu.
Ehliyet ruhsat mı sordular?
Ya ehliyet ruhsat sordu. Ben başka bir kimlik kartı gösterdim.
Ne ama kurva?
<laughs> Başka bir kartı gösterdi.
<laughs> Devam edebilirsin dedi.
<laughs> Burada bile geçiyor mu diyorsun abi?
Vallahi geçti yani.
Geçti. <laughs>
Polisler bu arada hep geliyor diyor 2 metre distance, 1 metre of distance.
Evet biliyorum işte ya, ondan diyorum.
Bir de megafonla çok komik ses veriyorlar.
O zaman bir sigara içelim de keyfimiz düzelsin bari ya.
Bu arada reklamımızı da yapalım.
Evet, şurada bir Mustang gördüm.
Bugün video çektik Sabri ile birlikte.
Ben kullanmıyorum ya.
Yeni arabamızın
Helal olsun.
Hayır o değil de.
alış videosunu onu izleyin.
Benim ne kadar acım olduğum belli ya. Ben götüm donuyor. Kimse üstüme
Var var.
Sen nasıl kullanmıyorsun ya?
baksana.
Geçen gün
<laughs> Ne kadar acı.
Ne kadar acım.
Polis var, polis var.
Ama sen öyle gelmişsin abi yani.
Ha, ben kullanmıyorum anlamıyorum.
Aynen.
Polis geliyor. Polis geliyor abi.
Nereden geliyor ya?
Evet, yeni S3. Yanında da Mustang var 5.0. Evet, Challenger buraya geliyor. Geçebilirse tabii. Şurada çok hafif bir eğim var. Bizim arabanın yanına mı gidecek? Evet, bizim arabanın yanına park edecek sanırım. Bakalım. Evet, bizim arabanın yanına park ediyor. Bizim arabanın yanına park ediyor ha. Bak şimdi izleyin. Bizim AMG'nin yanına park ediyor şimdi.
Dönmüyor ki araba amına koyayım.
Rezil etti kendini.
Şoförü de biraz acemi ya.
Aynen. Almış ama çöpçü ya.
Hakkını veremiyor.
Sence buradaki en iyi araç hangisi Efe?
Hakkını ver arabanın. <laughs>
Şu an şey var, bir tane Skoda Fabia var. Yeni Uber gelmiş. <laughs>
Şey diyelim ya, Efe desene.
Akorda bak.
Yenge patlat. Şunları da patlat şu an.
Yenge patlatma.
Yenge patlat patlat.
Evet, bizim etrafımıza toplandılar arkadaşlar şu anda. Herkes bizim etrafımıza toplandı.
Olur belki olur bir tane.
Evet, Ford da ara gaz vermeye çalışıyor. Ve polis geldi arkadaşlar. Yapma diyor öyle şeyler. Işıkları kapattıracak abi. Bize de geldi polis.
Ha, ışıkları kapatayım mı?
Yok yok, şey motoru kapattırdı. Motoru kapattırdı.
Işıkları kapatmaya gerek yok. Motor motor.
Motoru kapattırdı sadece. Evet Taşkın Bey, bir ara gaz verecek misiniz bu akşam?
Ara gaz veremiyoruz arkadaşlar çünkü polis çok sıkı kontrol yapıyor.
Aa, bu arada Taşkın'la videoda çektik. Bir aya gelir inşallah.
Bir aya gelin.
Ama yalnız rüzgar problemi var.
<laughs> Bireye gelir inşallah.
Onun için altyazı koydum biraz.
Ha, orada evet bayağı bir rüzgar vardı.
Evet.
Soğuk bir gündü.
Evet, yeni mikrofonlarımız geldi.
Kendi başarı hikayesini de anlattık bu arada. Onu dinleyeceksiniz kendisinden.
Kariyer ama o herhalde bir set devam ediyor yani bildiğim kadarıyla.
Bir tane yok, bir tane video.
Bir tane mi? Ama başka kariyer günlükleri videoları da vardı.
Bir tane yok. Onlar da yaparız istiyorsa ya.
Hayır hayır, benim için değil, genel olarak söylüyorum.
<laughs> Ya tabii kimi bulursam yapıyorum mesela.
Başkalarının da. Süper.
Şimdi Erencan'ı alacağız yani Rus dili edebiyat üzerine.
Yoğurt pişiyor ya burada.
<laughs>
Süper.
Olabilir evet. Rus dili ve edebiyatı mantıklı.
Eren boyun o kadar uzun ki gimbal yetmiyor kardeşim.
Şu Türk bayrağını koysam mı benim aracın üzerine ya?
Ne yapalım be? Bu videoda da bahset boyumdan.
Şimdi bir ırkçılık atağına denk gelebilirsin.
Türk bayrağı benim bagajda mı?
Hiç gerek yok öyle
Ya.
Benim arabada istiyorsanız koyalım benim
atraksiyonlara.
Koyayım mı benim aracın?
arabaya. Koy benim arabanın üstüne koy ya.
Koyma ya. Yo yo. Yapma yapma koyma.
Koyma ya.
Sıkıntı çıkar şimdi ya.
Öyle öyle.
Evet.
Aynen.
Yer ayarı yani uğraşmak için yer ayarı.
Maskemizi kapatalım.
Polonya'da ırkçılık.
Video başlığı.
<laughs> Video başlığı.
Baştan sona izleyecek hiç alakalı bir şey yok.
Şey diyelim,
Ay, hiç alakalı bir şey yok.
Ne diyelim biliyor musun? Ye baç pis, ye baç.
Ya. Debaç biz yani şey, köpek polisler mi diyor, öyle bir şey.
Yok.
Yok.
Ne diyor?
Pis şey. Buranın bir kurumu pis.
Ha.
Ya başta yani
<laughs> Kurum.
Sen ilk defa geldin. Ben ilk defa geldim. Bura çok kötü ya.
Parti parti.
ya işte bilmiyorum tam olarak ne olduğunu da işte.
M1'deki daha büyük, daha çok.
Evet, şimdi Sabri Bey'e montu getiriyorum bagajdan.
İktidardaki parti.
Tut Eren.
Var abi.
Sabri abi hangisi? North Face'in şeyi var.
Şu kalını ver. Şimdi bu var.
Eren şunu da çek kardeşim. Yeni aldım. Gözükmüyor ama.
Gözükmüyor, netlemedi. Bekle.
İyice netleme.
Netlemiyor. <laughs> Çok fark vardır bence ya. Bir zahmet.
Kısa kısa. Sedan bir kere. Evet, iki kasası kullanan arkadaş benim arabayı beğenmiş.
Hayalet yok.
Hayalet yok.
Takıyoruz.
Her şey analog.
Bunda daha standart BMW şeyi
Ya bu
Evet.
gördüğünüz üzere.
hayaletin ne olduğunu ben hala bilmiyorum ha.
Kanka şurası var ya bak.
İbresiz gösterge ya.
Şurası.
Ha, oradan gözüküyor.
Oraya şey atıyor. Hayalet de şey. Hayalet o.
Ekran koyuyor.
Şu da şey kanka, elektrikli ekran işte. Analog değil. Aman abi oraları karıştırmayalım. <laughs> Yanlış şeyler çıkabilir Taşkın Bey.
Şey de var burada arada. Işık bende yok mesela o herhalde. Ben
Ya abi senin araban fakir arabası ya.
Kardeşim AliExpress'ten alıyorsun 1 dolara.
<laughs> Aynen
Getir bağlantısını ben yaparım. İstersen
30 günde
öyle.
stoplara bile bağlarım.
geliyor işte.
Her frene bastığım zaman yanar.
Ya. Aynen öyle. Abi şu BMW logosunu benim arabaya bağlayalım ya. Arabayı açınca altta BMW yazıyor ya.
Sıkıntı yok. Ben de bundan önce Peugeot 508 vardı.
Evet.
Ona ambiyans ışıkları yaptım.
Off.
Ama onda çok zor oldu çünkü konstant bir elektrik almak lazım. O da bir tek dörtlü lambasında var.
Hı hı.
Diğer hepsi ışıklarla birlikte yanıyor.
Hı hı.
Dörtlü lambasını sökeyim derken bütün torpidoyu neredeyse indirmen gerekiyordu. İndirdim, 2 gün sürdü. Çok vaktim de yoktu. 2 gün içerisinde toparladım. Ama bunda olayı çözdüm. Artık oradan almaya gerek yok. Hemen
Hemen bir şu an teknik bilgi konuşuyoruz.
Ben şey frenleri söyleyecektim ben sana.
şey lambalarındaki ışıklar konstant oluyor.
Evet.
Yani sabit ışık.
Hı hı.
Cam indirme kaldırma.
Oraya bağladın yani.
Oradan aldığı zaman 12'yi istediğin yerden bağlantı yapabiliriz.
Anladım abi. Çok iyi.
Sıkıntı yok.
Evet Sabri abi ufak bir şey soracağım. Benim frenler şişiyor abi hemen. Çok çabuk.
Yeni değiştirdik balataları.
Yeni değiştirdik işte de ben de anlamadım.
Soda koy.
Sol.
Nereden anladın?
Gazını al.
Bence senin sürmenle ilgili bir sıkıntı var.
Abi yok gerçekten frenler şey şu an hala şey olma. O kadar kilometre yaptım aslında ama.
Bir şey diyeceğim.
Evet bir daha geliyorum. Taşkın Bey ne olmuş abi orada?
Orada işte 12'yi bağladığın zaman alıyorsun.
O anladım abi öyle olmuş.
12'yi bağladığın zaman alıyorsun. Daha yetkili birime aktarıyorum seni.
Tamam daha etkili birim.
Daha özgüven gelecek.
Sabri Bey merhabalar.
Merhaba.
Size bir sorum olacak. Benim bu yeni taktığım fren kaliperleri hala kendine gelmedi. 500 kilometre yapmış olmama rağmen.
Ege, daha 3 gün önce balatalarını değiştirdik.
Abi ama
Neredeyse disklerini de değiştirdik.
Efe ne yaptın? Nasıl kullandın bu aracı?
Yani anlamıyorum.
<laughs>
Fren hidroliğini değiştirdin mi?
hayır da. Abi araba 45-46 binde.
Araba kaç binde? Sen bir dot 4 yap ona.
Abi dot 4 diyor. Masraf diyor.
Sabri Bey size bir şey soracağım. Efe çek. Gaziantep'ten Adana'ya gitmek için D tipi vize yeter mi? <laughs> Bunu soruyor adamlar ya.
<laughs> Tamam bunu sorduk ve cevabı.
Buradan da Sercan'a selam söyleyelim. Özgür Efe gelmedi ya bu sefer.
Evet ya.
Ha, nerede onlar?
Bilmiyorum ki. Sercan
Bir şeyler oldu orada ama
hanım köylü gelemiyor. Eşi izin vermiyor.
yok Vuç'tayım, yok Afrika'dayım.
Polis ara gaz veriyor. <laughs>
Şey çektin mi hiç intro böyle bir arabalar?
Abi çektim ya. Bayağı bir çektim yani.
Çektiysen tamam.
İçinden bir şeyler çıkar.
İleride ne araç var?
İçerisinde 40 saniye, 50 saniye.
Evet, G63 çalıştı. G63 abi.
Vay abla işi biliyor.
Eski dediğin 14 mü? 15 mi?
Onun bile altında o.
Ses var yani öyle.
8-9 falan.
Ha şey gelmedi mi?
Vardı bizde.
Tesla'sı olan Sapman'ın sahibi.
Yok, o gelmedi.
Tesla'sı olan sapkanın sahibi.
Sen at abi.
Efe yarışıyor muyuz?
Esas olan sapının sahibi.
Bu akşam yarışacağız arkadaşlar.
BMW 1 serisiyle Skoda yarışıyor.
Video
<laughs>
eğer polisler şey yapmazsa, etkilemezse yarışlara gideceğiz. Eğer yarışlar olursa videoda zaten göreceksiniz. Şimdiden görüşmek üzere.
Bu arada şey yapın.
Herkese iyi akşamlar.
1 serisiyle 2 serisi yarışacak, kim kazanır? Yorumlara yazın.
Aynen. Kesinlikle Sabri abi kazanacak. <laughs> Her zaman o kazanıyor.
Abi patlat patlat.
Hadi görüşürüz size.
Hadi bay bay.